Öğrencilerimizin de katkılarıyla hazırlanan Hayattan Kareler isimli haber destekli fotoğraf sergisine hepiniz hoş geldiniz.
Haberciliğin en önemli yanı görselliğidir. Siz yarının iletişimcileri, gazetecileri, televizyoncuları ve radyocuları olarak lütfen ileriki çalışmalarınızda yazacağınız her türlü haberin, çekeceğiniz, görüntüleyeceğiniz her türlü görselin, gerçeği, doğruyu manipüle edilmemiş habercilik anlayışıyla yansıtmasına, doğruyu öz biçimde vermeye, ilk hedefinizin bu olmasına gayret etmenizi temenni ediyorum.
İkinci sınıf öğrencileri bu sene basın fotoğrafçılığı dersi alıyorlar. Ders kapsamında belli haberlerin fotoğraflarını çektiler. Bir de haber toplama yazma dersleri vardı. Haber toplama yazma derslerinde de haber yapıyorlardı. Biz iki hoca, Beste hocam ve ben görüşüp bu iki dersi birleştirip bu kapsamda bir sergi düzenlemeye karar verdik. Onun dersinde haberleri yapacaklardı, benim dersimde de o haberin fotoğrafını çekeceklerdi. Biraz portre ağırlıklı olmasını istedik. Yani haberini yaptıkları kişiyi çekmelerini istedik. Öğrenciler gerçekten çok hevesle çalıştılar. Fotoğrafı da bu sene öğrendikleri için. Gerçekten hepsi makinelerini alıp bütün Samsun'u gezdiler. Şehir dışına gidenler oldu. Çok güzel haberler çıktı, çok güzel fotoğraflar geldi. Böyle 38 fotoğraflık, 38 karelik bir sergi yaptık.
Fakültemiz öğrencileri olarak yapmış olduğumuz etkinlikte gazetecilik bölümü öğrencilerinin çektiği fotoğrafları burada sergide paylaştık. Emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyoruz. Başta hocalarımız, asistanlarımız bize çok yardımcı oldular. Maddi manevi desteklerini bizi hiçbir zaman esirgemediler. Yapmış olduğumuz sergi fakültemizin ilk büyük etkinlikleri arasında yer aldığı için şu an gerçekten çok heyecan taşıyoruz. Umarım ileride daha güzel etkinliklerle beraber olacağız. Teşekkürler.